Herkese tekrardan merhabalar. Yeni videomuza Suudi Arabistan'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoyu bayağı bir çekip çekmemek arasında kararsız kaldım. En son böyle bir videoda ağlayıp üzüldüğümde Mücellacığım biz seni mutlu görmek istiyoruz. Lütfen eski enerjine geri dön diye bir sürü mesaj geldi. Öncelikle yeni takibi alanlar olmuş. Hemen kısacık açıklayayım. Ben Suudi Arabistan'da yaşıyorum. 8 yıl oldu. Buraya evlenip geldim. Gerisini zaten gerideki videolara bakarak da görebilirsiniz. 2 tane oğlum var. Eşim Filistin asıllı. Suudi Arabistan'da doğup büyümüş bir eczacı. Şimdi buraya hacca gelenlerden Mücella kızım bize bu ilaç lazım, senin eşinin ecza dükkanı vardı de mi diyenler oluyor. Benim eşim Suudi Arabistan'ın ilaçlarını getiriyor. Yani yurt dışından ilaçları getiriyor. Eczanesi yok. Normal bir ilaç şirketinde çalışıyor. Bunu da buradan tekrardan söylemek istedim. Genelde ben videolarımda çekiyorum Mekke'ye gittiğimde. Orada Nahdi yazanlardan gerekli ilaçlarınızı temin edebilirsiniz. Ya da sizin eski ilaçlarınızı, Türkiye'den getirdiğiniz ilaçlarınızı kutularını gösterdiğinizde zaten onlar size söylerler. Bunun içeriği bu şekilde, buna benzeri var ya da muadili var diye. Burada kesinlikle mağdur olmazsınız. Suudi Arabistan'da gerçekten her şey mevcut var. Onun dışında bugün bu videoda sizlere bir haberim olacak. İnanılmaz derecede sorular geldi, mesajlar geldi. Neden zayıfladın? Hamile misin? Üçüncü bebek mi geliyor? Yoksa Medine'ye mi taşınıyorsunuz? Türkiye'ye kesin dönüş mü yapacaksınız? Artık bize söyle, bize söyle, hadi artık açıkla diye. Gerçekten bazı takipçilerim inanılmaz dikkatli. Yani böyle izlemek için değil de videoyu gerçekten hani böyle çok dikkatli bir şekilde izliyorlar. Bazı sorularda ben de şaşırıp kalıyorum. Bugünkü videoda sizlere güzel bir haberim olacak. Beni seven, izleyen bütün kardeşlerimin de benimle birlikte mutlu olacağı, bu sevinci paylaşacağı konusunda herhangi bir şüphem yok. Bu yüzden sizlere de haber vermek istedim. Ama videoya başlamadan önce bir duyurum daha var. Bu üzerimde görmüş olduğunuz bizim spor feracemiz. Umre'ye gelenler, hacca gelenler bu feraceyi gerçekten can gönülden bir kız kardeşiniz olarak tavsiye ediyorum. Kendi üretimimiz ama biz bunu taleplere nazaran ürettik. Peki nasıl ürettik? Hemen şöyle göstereyim. Muhteşem bir kumaşı var. Medine ipeği ama çok tok bir kumaş. İşte yakından çeker misin diyenler için de şöyle spor geçişli bir şeriti var. Burada böyle lastikleri var. Yani kolunuz açılmıyor konuşurken de. Ama abdest almak istediğinizde de çok rahat bir şekilde sıvayıp abdest alabiliyorsunuz. Onun dışında buraları tamamen göstereyim hemen şöyle.
Vatkalı olduğu için kesinlikle boynunuz görünmüyor. Onun dışında baştan aşağıya kadar fermuarlı, inanılmaz rahat bir ferace. Buraları cepli, ceplerinde de yine şöyle spor detayları mevcut. Biraz sonra boydan da çekerim. Bu bizim kendi feracemiz. Bunu aldığınızda Mücella El Hindi ismiyle sizlere ulaşacak. Tüm Türkiye'den sipariş verebilirsiniz. Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye gönderimimiz mevcut. Bunu da burada söylemek istedim. Bu spor feraceye hem hac için hem de umre için ulaşabilirsiniz. Kargo ücreti bize ait. Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye kargo ücretini biz karşılıyoruz. Normal çarşıya çıkmış da almış gibi hemen ürünümüze ulaşabileceksiniz. Zaten bunu alan arkadaşlar diyorlar ki Mücellacığım 4 sene giydim, 5 sene giydim. Ütülerken işte yaktım, çok üzgünüm, bir tane daha almak istiyorum, ne kadar seviyordum. Yani pazara giderken giy çık, markete giderken giy çık, spora mı gidiyorsun giy çık, arkadaşına mı gidiyorsun giy çık, yürüyüş mü yapacaksın giy çık. Yani o kadar rahat bir ferace ki ben de sürekli elim buna gidiyor. Çünkü gerçekten hem şık hem de kesinlikle vücut hatlarını belli etmeyen çok da rahat bir ferace. Buna benzer modeller gördüm ama kumaş bir türlü tutmamış. O yüzden içim çok rahat, çok az adetlerde üretmiştik. Tekrardan üretime aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şu anda da mevcut. Aşağıda linkini bırakacağım. Eğer almak isterseniz sizler de alabilirsiniz. Gelelim ikinci konumuza. Şimdi bana böyle hani Suudi Arabistan'da yaşadığım için bana böyle işte Umre'ye gelmek isteyenler ya da hacca gelmek isteyenler ya da Umre'ye gelip hac için burada kalmak isteyenler çok sıklıkla mesaj atıyorlar. Ben de sorularla birlikte böyle bir video hazırlamak istedim. Şimdi Mücella Hanım, biz işte ticaret vizesiyle ya da aile vizesiyle gelip hac yapabilir miyiz? Arkadaşlar bunu geçenki videolarımda da söylemiştim ama tekrardan söyleyeceğim. Sizler buraya umre vizesiyle, aile vizesiyle ya da ticaret vizesiyle gelip tabii ki de işinizi yapabilirsiniz, hani gezmelerinizi yapabilirsiniz ama belli bir tarihte, yani hacca 2 ya da 3 hafta kala Mekke'nin kapıları kapanıyor. Şu an biz Cidde'deyiz, bizler de giremiyoruz. Kontrol noktalarında her yerde polis, yani polisler etten duvar örüyorlar tabiri caizse. Bu yüzden de sizler geldiğinizde içeride şey kalabilirsiniz, hani gizli. Ama bunu ben önermiyorum çünkü yakalandığınızda bir 11 riyal cezası var, 2 deport yiyorsunuz, 10 sene boyunca Suudi Arabistan'a giremiyorsunuz, umre izniyle vizesiyle dahi size çıkmıyor. Bir nevi devlet sizi cezalandırmış oluyor. Yani ben tavsiye etmiyorum. Yapanlar var mı? Tabii ki de var. Ama dediğim gibi yani rahat ve İyi bir şekilde hani belki hacınızı yapamayabilirsiniz. Onun dışında umreler Allah nasip ederse hacdan hemen sonra başlayacak. Hatta çok çok sakin oluyor. Bu zamanlarda tavsiye ederim kesinlikle. Yani hacdan hemen sonraki ilk umreciler sizler olabilirsiniz. Çok da güzel olur. Hep böyle dua ettiklerimizle gerçekten bunu bütün samimiyetimle, bütün kalbimle söylüyorum. Böyle mesajlaştıklarımızla ya da yorumlarda işte inşallah Mekke'de buluşuruz, inşallah Medine'de buluşuruz dediğimiz kardeşlerimizle gerçekten ya tavafta karşılaştım ya da Ravza'da karşılaştım. Bunu bütün kalbimle söylüyorum. Buradan da hepsine kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. O kadar farklı bir duygu ki yani size anlatamam. Düşünsenize tavaftasınız ve 3-4 arkadaş gelip Mücella Hanım diye hani böyle sizi tanıyorlar, seviyorlar, kucaklaşmak istiyorlar, görüşmek istiyorlar, inanmıyorum diyor mesela. Acaba siz misiniz diyor. Yani gerçekten sevmek sevmek muhteşem bir duygu. Rabbim ne diyoruz? Rabbim sev beni sevdirdiklerini. <coughs> Bu arada öksürüğüm hala devam ediyor ama şey demişsiniz, hani neden Kabe'ye gittin, sen hasta değil misin, insanlara bulaşmaz mı diye. Hastalığım geçtikten 10 gün sonra gittim. Yani artık bayağı bir iyileşmiştim. Şimdi ben ara ara video attığım için siz mesela hani dün attım sanıyorsunuz. Belki bu videoyu çekiyorum, 2-3 gün sonra paylaşabiliyorum. Tamamen iyileştiğimden emin olduktan sonra gittim ki eşim zaten dedi ki bu tarz hastalıklar 6 gün sonra yayılmayı bırakıyor. Yani ben artık yaymıyorum. İlk 6 gün çok önemli dedi. Bu yüzden de gittim. Bana da çok iyi geldi. Yüzümden anlaşıldığı gibi. Yani Kabe kimlere şifa olmaz ki? Yani ben size soruyorum. Orası Allah'ın evi sonuçta. Herkese çok iyi geliyor. Oturup izliyorsunuz yani o bile ibadet. Oturup Kabe'yi izliyorsunuz. Orada ağlayanlar, Rabbime şikayet edenler, dua edenler, hamd edenler, şükredenler, ülkesi için, vatanı için, evladı, çoluğu, çocuğu için dua edenler. Yani inanamayacağınız derecede manevi bir ortam ve gerçekten çok güzel bir ortam. Yani size anlatamam. Şu an yani anlatırken bile içim kıpır kıpır oluyor. O yüzden de gelip görmeniz gerekiyor. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Evet, gözlerinizi kapatın ve Mücella kardeşinizi dinleyin diyorum. Arkadaşlar, ben de çok heyecanlıyım. İnşallah ağlamam söylerken. Söz verdim, bir daha ağlamayacağım. Biliyorum çünkü çok fazla üzülenler oldu. Allah nasip ederse bu sene ben de hac vazifemi yapmak üzere Mekke'ye gidiyorum.
Bütün izinler alındı. Başvurumuzu yapmıştık, bekliyorduk. Hani böyle bir işiniz olunca söyleyin diyorlar ya, aslında Mekke'ye girdiğimde söyleyecektim ama yine heyecandan kendimi tutamadım. Sizlerin de bizimle birlikte bu duyguyu hissetmesini istedim. Allah nasip ederse bu sene hac vazifemi yapacağım. Rabbim inşallah kolay eylesin. Orada da sizlere an be an böyle yani merak ettiklerinizi, Mina'yı, şeytan taşlamayı, Arafat'ı göstermek istiyorum. Çünkü hani böyle ben birazcık araştırmak istedim ama hep böyle bilgisayar üzerinden yapılmış programlar var. Hani direkt oranın içinde olup orada böyle hani anlatan çok fazla yoktu. O yüzden birlikte hac yapacağız diyebiliriz bu sene. Çok heyecanlıyım. İnşallah Rabbi yessir diyorum. İnşallah Allah'ım kolaylaştırır, zorlaştırmaz. Gerçekten çok mutluyum. Çünkü 32 yaşında Rabbim böyle bir şey nasip etti. Biliyorum senelerdir bekleyenler var. 15 senedir, 16 senedir bekleyenler var. Hatta bir tane abimiz geliyor buraya. Oteldeyken fenalaşıyor. Sonra hastaneye kaldırılıyor. Türk hastanesine. 2 gün sonra vefat ediyor. Bu yeni dönemden şu anda yani hacı bekliyor senelerce. Hacı çıkıyor ama daha biliyorsunuz 2 hafta var Arafat'a ve haccını yapamadan vefat ediyor. İnşallah da Rabbim onu hacı olarak yazmıştır diyelim. Biz dua edelim. Çünkü o buraya o niyetle gelmişti. Suudi Arabistan'a o niyetle gelmişti. Bu şekilde sizlerle de paylaşmak istedim. Hacda da tabii ki yine bu feracemi giyeceğim. İnanılmaz rahat. Bir de bana şey soruyorlar işte hacca gelirken terlik mi getirelim, ayakkabı mı getirelim, ne getirelim, ne alalım, ne almayalım. Suudi Arabistan'ın şu huyunu çok seviyorum. Şu anda bütün marketler hacca odaklı, okullar, iş yerleri. Yani düşünebiliyor musunuz? İş yerlerinde 6 günlük hac izni var. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yani hac yapmak isteyenler için şirketlerin 6 günlük hac izni var. Siz gösteriyorsunuz izin çıktı bana diye, ödememi yaptım diye ve şirket size 6 günlük hac izni veriyor. Yani hayat gerçekten burada tamamen umreleriniz üzerine, hac üzerine, Ramazanlar çok güzel aynı şekilde. Hani böyle her yer süsleniyor biliyorsunuz. Bütün ülke süsleniyor. Herkes evlerini süslüyor. Camlar ışıl ışıl oluyor.
Bu sene de okullar erken tatil oldu, Arap okulları. Bunun sebebi de yine hani böyle insanlar hacca hazırlanıyor, aileler rahat etsinler, işte çocukları uyutmak, okula götürmek, getirmek gibi sorunları olmasın diye. Ya muazzam bir şey. Ve geçen bir arkadaşım paylaştı. Maalesef dedi namaza inecektim hastanede ama -7'deymiş, morgun yanındaymış mescitler diye. Bunu ben küçükken annemden de çok duyuyordum. Suudi Arabistan'da da tam tersine. Mescitler en güzel yerde. Mesela şu an buralar çiçek bahçesi. Bunun arkasında hemen kadın mescidi var. Gerçekten burada hayat namaz saatlerine göre düzenleniyor. Zaten Umre'ye gelenler, Mekke'ye, Medine'ye gelenler benim ne demek istediğimi anlayacaklar. Bu hafta sonu planımız Medine'ye gitmekti. Oradaki arkadaşlarımızı görmekti. Gelen hacılarımızla görüşmekti. Ama hafta sonu böyle yine ben bir tık soğuk algınlığı gibi <coughs> bir şey olunca korktum. Eşim de dedi ki sen ilaç al dinlen. Çünkü vücudun öyle büyük bir hastalık geçirdi ki hala toparlanma aşamasında. Hani böyle tam direncim yerine gelmedi ama çok şükür elhamdülillah. 8 gün boyunca simsiyah kapalı odada yatınca insan böyle gerçekten şu güneşin bile değerini anlıyor. Allah'ım dedim artık hiçbir şeye üzülmeyeceğim. Dünyalık hiçbir şeye canımı sıkmayacağım. Kimse üzemez, kimse canımı sıkamaz. Tamamen sana tevekkül ediyorum. Ne geldiyse senden başım üstüne dedim. Ve Rabbim bana hac nasip etti. Yani muhteşem bir duygu. Yani bilmiyorum, kelimeler şu an anlamsız kalıyor. O yüzden konuşmakta güçlük çekiyorum.
İnsanların teslimiyeti hiçbirimizde yok. En ufak bir şeyde üzülüyoruz, günlerce ağlıyoruz, küsüyoruz. Yani gerçekten bu olaylardan sonra dedim ki ya biz neye kırılıyoruz, neye üzülüyoruz? Yani o kadar gereksiz konulara üzülüyoruz ki kafamızı takıyoruz, uykularımız kaçıyor. Yani orada insanlar açlıktan uyuyamıyor. Orada insanlar bomba seslerinden uyuyamıyor. Orada insanlar başlarına bir iş gelecek diye uyuyamıyor. Gerçekten korkunç bir şey. O yüzden elimizden de hiçbir şey gelmiyor. Biz dua ediyoruz. Bol bol dua ediyoruz. İnşallah haccımda da bol bol dua edeceğim. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videomuz hac çantamda ne var olsun mu? Ben de çok heyecanlıyım. Aşağıya sorularınızı da yazabilirsiniz. Merak ettiklerinizi de yazabilirsiniz. Sizin haccınız ne kadara mal oluyor diyenler var. Çünkü biz de biliyorsunuz ödeme yapıyoruz. Şimdi bunu buradan söylemem uygun olur mu olmaz mı bilmiyorum. Siz aşağıya yazın yorumlarda merak ettiklerinizi, ben tek tek cevaplamaya çalışacağım. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Ne diyoruz? Suudi Arabistan'dan, Cidde'den, Gülşehri Medine'den Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler, selamlar. Bir sonraki videomuzda Mekke'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.